Herkese merhaba. Bugün örgü örmek isteyip temel terimleri bilmeyen ya da temel terimleri bilen ama detaylı açıklamasını bulamayanlar için kısa kısa tığ işi ürünlerde en temel kullandığımız birkaç adımın yapılışını göstermek istiyorum. Öncelikle ipi yukarı doğru atıyorum. Bakın şöyle bir delik oluştu burada. Burayı tutarak bir tane zincir çekiyorum. Burayı sıktığım zaman ipi sabitlemiş oluyorum. Aslında tığın üzerine bir düğüm atmış oluyorum ben. Tığa ipi doluyorum, çekiyorum. Tığa ipi doluyorum, çekiyorum. Tığ ipi doluyorum, çekiyorum. Bunun adına zincir diyoruz. Zincir çekmek. Yani bu örgünün en temel yapı taşı diyebilirim. Hiç tığ ipi dolamadan bir boşluğa batıp ipi çekip tığdaki iki tane ilmeği tek seferde örmeye sık iğne diyoruz. Tığa ipi bir kez dolayıp boşluğun içerisinden batıp, yani herhangi bir ilmeğin içerisinden batıp bir tane daha ip alıyorum. Tığımda 3 tane ilmek oldu. Tek seferde çekiyorum. Buna yarım trabzan diyorum. Yani buna tekli trabzan da deniyor, yarım trabzan da deniyor, yalancı trabzan da deniyor. Neden olduğunu bilmediğim bir şekilde. Neyse. Tığa bir kez ipi doladım. İlmeğe batıyorum. Bir ip çıkarıyorum. Tığımda yine 3 tane ilmek var. İlk iki tanesini birlikte örüyorum. İkinci iki tanesini birlikte örüyorum. Buna ikili trabzan deniyor. Yani en aslında sık kullanılan trabzan bu. İkili trabzan deniyor buna. Yine tığ ipi bir kez doladım. İlmeğin içerisine batıyorum. Tekrar ip çıkarıyorum. Önce bir, sonra iki tane. Buna üçlü trabzan diyorum. Üçlü trabzanı şu şekilde de örülebiliyor. Tığa iki kere doluyoruz. Batıyorum, çekiyorum. Tığda 4 tane ilmek oldu. Yine ikili ikili çekiyorum. 2, 3. Bu yani bir öncekinden bir tık daha uzun oluyor. Yani üçlü, bu da üçlü trabzan, bu da üçlü trabzan. Ama bu diğeri, ya tığ ipi iki kez doladım trabzan biraz daha uzun bir trabzan olmuş oluyor. Tığa ipi 3 kez doladım. Bir boşluktan geçiriyorum. Tekrar alıyorum. Tığda 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek oldu. Yani 5 tane ilmek oldu. Bunun adı dörtlü trabzan oluyor. 1, 2, 3, 4. 4 kere çekiyorum. Aslında trabzanın ikili, üçlü, dörtlü olması kaç kere de çektiğinizle alakalı. Yani ikili ikili gruplar halinde kaç kere de örerek tek ilmeğe düşüyorsunuz. Bununla alakalı diyebilirim genel olarak. Tığ terimleri de böyleydi. Sihirli halka, bunlar da sırasıyla Sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, bir tane daha üçlü trabzan, dörtlü trabzan. Beşli, altılı, yedili trabzana kadar da gidebilirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.